Bilgiye meydan okuyan, cesaretiyle riske girenlerin yarışması Büyük Risk'ten herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. İşte yarışmacılarımız. Bahar Karabulut, yirmi beş yaşında, öğretmen. Büyük Risk'e Artvin'den katılıyor. Rengin Özgür, kırk sekiz yaşında, öğretmen. Büyük Risk'e Bursa'dan katılıyor. Yankı Doğa Çınardal, yirmi iki yaşında, öğrenci, İstanbul'da yaşıyor. Büyük Risk'te ikinci kez yarışan Yankı Bey'in dört bin doksan dokuz lira kazancı var.
Böyle hareketler, şapkalar falan. Kim bastı?
Davaro nedir?
Ayıpsın. Buyurun.
Selçuk abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurmanıza gerek yok.
Neşeli günler nedir?
O değil işte.
Neşeli hayatlar nedir?
Hayır.
Yavuz Sultan Selim kimdir?
Yanlış.
Ve karşınızda SelçukYöntem.
Merhaba diyelim yarışmacılarımıza. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun sevgili seyirciler, sevgili konuklar. Bilginin kazandırdığı büyük riske hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günde, yeni bir heyecan, yeni yarışmacılar, bakalım ne olacak? Yankı ikinci kez yarışıyor. Toplamda dört bin doksan dokuz lira kazancı var. Bahar ve Rengin'le yarışacak. Hoş geldiniz. Hazır mısınız?
Merhabalar, hazırız.
Başlayalım.
Başlayalım.
Para tablomuzu görelim önce. yüz ve beş yüz lira arası yarışıyoruz. Konu başlıklarımız neymiş bugün? Buz. Neden? Cem. Nostaljik komik filmler. Bakış ve de. Sadık kategori. Beğendiniz mi konu başlıklarını?
Güzel.
Beğendim, geldim.
Güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Yankı, başlayalım o zaman seninle hemen.
Buz kategorisiyle başlayalım. dört yüz lira lütfen.
Tamam, sesin daha çok çıksın Yankı.
Tamam.
Görelim ipucunu. Eskimoların buz ve kardan yaptıkları evlerine verilen addır. Neymiş Rengin?
İglo nedir?
Alkışlıyoruz Rengin'i. İglo. Bravo. Devam edelim.
Buzdan üç yüz liralık soru lütfen.
Bireysel, çift ya da grup olarak buz üstünde dönüş ve atlayış gibi hareketlerin yapıldığı olimpiyat sporudur. Bahar.
Buz pateni nedir?
Evet, buz pateni, artistik patinaj kabul ediyorum. Tamam.
Nostaljik komik filmler üç yüz lira lütfen.
Alalım.
Hepsi bu kadar mı kurban?
Evet.
Benimki niye ötekilerden eskik?
Onlar sendikalı.
Ben de Haranlı'ya.
Git ulan işine.
Sahnesini izlediğimiz unutulmaz Kemal Sunal filmidir. Rengin.
Davaro nedir?
Değil.
Süre bitti. Kibar Feyzo.
Kibar Feyzo.
Nedir olacaktı? Devam ediyoruz hemen Bahar.
Cem yüz lira lütfen.
Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Hiçbir şey istemedim seni.
Sözleri Cem Karaca'ya, müziği Nil Burak'a ait şarkıdır. Bahar.
Sen de başını alıp gitme ne olur nedir?
Alkışlıyoruz Bahar'ı. Hadi bakalım.
Neden üç yüz lira lütfen?
Dönecekmişsin gibi bekliyorum hala seni.
Burak Müzik Grubu'nun Neden şarkısı Pis Yedili dizisinde kullanılmıştır. Gece Yolcuları nedir olacaktı? Devam ediyoruz hemen.
Ee, nostaljik komik filmler yüz lira lütfen.
Eyvah, gene geliyor bu deli herif.
Sahnesini izlediğiniz filmin adıdır. Yankı.
Neşeli Hayatlar nedir?
Değil. Bahar.
Neşeli Günler nedir?
Değil. Gülen Gözler nedir olacaktı?
Gülen Gözler.
Hatırladınız mı şimdi?
Evet.
Hatırladık.
Evet.
Evet.
Konu başlığımıza devam ediyoruz.
Bakış yüz lira lütfen.
Kaza veya bela gelmesine neden olduğuna inanılan bakıştır. Kem gözde denir. Bahar.
Nazar nedir?
Devam ediyoruz.
Bakış iki yüz lira lütfen.
Bakış iki yüz lira. Genç Bakış programını sunan erkek gazetecidir. Bahar.
Abbas Güçlü kimdir?
Bravo.
Sadık kategori yüz lira lütfen.
Oturmazsan gebertirim seni.
Başrolünde Kartal Tibet'in oynadığı, en sadık yardımcısı rolünde bir kurt köpeğinin yer aldığı film serisidir. Neymiş Yankı?
Tarkan nedir?
Devam ediyoruz.
Sadık kategori dört yüz lira lütfen.
Sadık dört yüz. Jack London'ın yazdığı vahşi bir kurdun evcil ve sadık bir köpeğe dönüşmesini anlatan romanıdır. Neymiş o roman Yankı?
Beyaz Diş nedir?
Alkışlıyoruz Yankı'yı. Beyaz Diş. Benim de çok sevdiğim bir kitaptır.
Nostaljik komik filmler dört yüz lira. Evet, ben de çok severim.
Bu bisküviler de bebelele.
Aman ne bebe! Canavar desene şunlara!
Sahnesini izlediğiniz filmde Türkan Şoray'ın canlandırdığı karakterin adıdır. Rengin.
Sultan kimdir?
Bravo.
Nostaljik komik filmler olsun. iki yüz liralık soru lütfen.
Herkese benden çay!
Ulan yavrum Abbas be! Ben istemem.
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Türk sinemasının klasiği haline gelmiş bu filmin adıdır. Yankı.
Çiçek Abbas nedir?
Bravo Yankı.
Sadık kategori üç yüz lira lütfen.
İyi akşamlar, bol şans. Sadık Şendil tarafından kaleme alınıp İstanbul Şehir Tiyatroları'nda sahnelenmiş olan ve ben dahil bu zamana kadar Suna Pekuysal, Türkan Şoray, Ayten Gökçer, Nurgül Yeşilçay'a kadar pek çok ismin canlandırmış olduğu karakterin adıdır.
Hadi bakalım. Bahar ne diyecek?
Yedi Kocalı Hürmüz nedir?
Evet, bravo. Yedi Kocalı Hürmüz. Sevgili Oya Başar'a teşekkür ediyoruz sorusu için. Oya'cığım sağ ol. Sevgiler, selamlar buradan.
Neden dört yüz lira lütfen?
iki bin beşte A B D'nin özellikle New Orleans bölgesinde büyük hasara neden olan kasırgadır. Bir kadın ismiyle anılır. Neymiş Rengin?
Katrina kası- kasırgası nedir?
Alkışlıyoruz, evet. Katrina kasırgası.
Evet. Cem kategorisinden üç yüz liralık soru, soru lütfen.
Adı Osmanlı'daki önemli bir iç sorunla da anılan Cem Sultan'ın babasıdır. Neymiş Bahar?
Yavuz Sultan Selim kimdir?
Yanlış. Cem Sultan'ın babası. Fatih Sultan Mehmet kimdir olacaktı?
Fatih Sultan Mehmet, evet.
Konu başlığı hemen.
Evet. Cem kategorisinden dört yüz liralık soru lütfen.
Duymak istiyorum, duymak istiyorum. Kalbinde ruhunu duymak istiyorum.
doksanlı yıllarda Duymak İstiyorum adlı şarkısıyla ünlenen iki kardeşten oluşan grubun adıdır. Cemali olacaktı. Cemali kimdir olacaktı?
Neden kategorisinden iki yüz liralık soru lütfen.
Şen olasın ürgüp, dumanın tütmez.
Neden Böyle ve Gün Ola Harman Ola albümlerinin sahibi Erkin Koray'ın en önemli temsilcilerinden biri olduğu müzik türüdür. Bahar.
Moğollar kimdir?
Müzik türü.
Rock müziği.
E, Rengin geçti.
Anadolu Rock nedir?
Anadolu Rock, alkışlıyoruz Rengin'i.
Neden kategorisi beş yüz liralık soruyu görelim lütfen.
Haluk Bilginer ve Beyazıt Öztürk'ün oynadığı gölge oyununu konu alan iki bin altı yapımı Ezel Akay filmidir. Bakıyorum rengine.
Evet. Hacivat ve Karagöz nedir?
Nedir? Neden öldürüldü?
Ne,
Neden öldürüldü?
Evet.
neden öldürüldü lütfen?
Kabul ediyorum. Buyurun.
Buz kategorisi olsun. yüz, yüz liralık soru lütfen.
Suyun buz haline gelme derecesidir. Yankı.
Sıfır nedir?
Devam.
Buz iki yüz lira lütfen.
Anacığım demişti ki her şey kötü gitse bile her köşenin ardında bir gökkuşağı vardır.
Seni terk etmeden önce mi söylemiştim?
Aa, gerçekten her köşenin ardında bir tane var mı?
Bir mamut, kaplan ve kılıç dişli kaplanın buzdan kaçış hikayesini anlatan iki bin iki yapımı animasyon filmidir. Kim basacak önce? Yankı bastı.
Buz devri nedir?
Doğru söyledi.
Buzu bitirelim, beş yüz lira lütfen.
George Martin'in Buz ve Ateş'in Şarkısı eserinden uyarlanan bu dizide Sibel Kekilli de oynamaktadır. Hangi dizi acaba? Games of Thrones. Nedir
Game of Thrones.
Evet.
olacaktı?
Evet.
Buyurun. Taht oyunları yani.
Neden kategorisi yüz lira lütfen.
İyi bir antioksidan olan ve özellikle zayıflatıcı etkisi nedeniyle başvurulan bu çayın adı bir renkle birlikte anılır. Hangi renk? Bahar.
Yeşil çay nedir?
Devam.
Ee, Cem iki yüz lira lütfen.
Ve de günün fırsatı. Ne kadar var? Bahar tam beş yüz lira var.
dört yüzünü riske edeyim.
yüz lirasını çarşıya alışveriş yapalım.
Saklayayım kendime. <laughs> Evet, <laughs> lazım olur belki.
<laughs> Peki tamam. Hadi bakalım başarılar. Görelim. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin iki yılları arasında Dışişleri Bakanlığı yapmış, adına televizyon ödülleri verilen iki bin yedide hayatını kaybetmiş siyasetçidir.
İsmail Cem kimdir?
Alkışlıyoruz, evet. İsmail Cem. dokuz yüz lira oldu, bin lira da olabilirdi.
Keşke olsaydı.
Yankı'yla dokuz yüz lira aynı kazançtasınız. Rengin bin altı yüz lira. Hadi bakalım.
Bakış üç yüz lira lütfen.
Bakış üç yüz lira ne diyormuş ipucu?
Sevgilerden akışlarla, mutlu mutsuz bakışlarla, kalpten kalbe akışlarla, alkışlarla yaşıyorum.
Dizelerine sahip Zeki Müren şarkısında Zeki Müren'in göbek adıdır. Kim bastı? Yankı.
Mesut Bahtiyar kimdir?
Bahtiyar, evet Bahtiyar, bravo.
Bahtiyar.
Devam.
Cem kategorisini bitirelim, beş yüz lira lütfen.
Hülya Avşar ve Cem Özer'in başrollerini paylaştığı, hikayesi Almanya'da geçen bin dokuz yüz doksan üç yapımı Sinan Çetin filmidir. Bir şehrin adı. Gelmedi mi aklınıza? Berlin'in Berlin.
Berlin, Berlin.
Berlin'in Berlin.
Nedir olacaktı? Buyurun.
Nostaljik komik filmler beş yüz lira lütfen.
Bana bir litre yağ ver.
Yağ mı?
Evet.
Ya. Bahçede yağ çıkmadı henüz ama bekliyoruz.
Olur olur.
Bekliyoruz. Gel! Gel! Doldu!
İzlediğiniz sahnenin bulunduğu filmdir. Petrol Kralları nedir olacaktı? Devam.
Bakış kategorisi dört yüz lira lütfen.
Bir Cinayete Bakış ve Casino Royale adlı filmlerde yer alan sıfır sıfır yedi kodlu ünlü ajan karakterdir. Kim önce bastı? Bahar bastı.
James Bond kimdir?
James Bond.
Sadık iki yüz lira lütfen.
Ona söylemek istediğim o kadar çok şey var ki. Ona de ki... Sadık.
Fikret Kuşkan'ın Sadık karakterini canlandırdığı iki bin beş yapımı dram filmidir. Aklınıza gelecek mi? Bahar.
Mustafa hakkında her şey nedir?
O değil işte. Öbür film. Yine Çağan'ın filmi. Meşhur filmi. Yankı.
Babam, babam ve oğlum nedir?
Alkışlıyoruz Yankı'yı.
Sadık kategorisi beş yüz lira lütfen.
Tan yerinde gün doğuncaya kadar süren kesiksiz aydınlıktır. Gerçek tan adıyla da bilinir. Bahar ne diyecek?
Şafak nedir?
Hayır. Gerçek tan adıyla da bilinir. Fecri Sadık nedir olacakmış efendim? Evet. Buyurun. Buyurmanıza gerek yok. Bakış beş yüz lira son ipucu. Zambaklı Padişah ve Bakışsız Bir Kedi Kara kitaplarını yazmış Ayhan soyadlı şairimizdir. Yankı, alkışlıyoruz evet.
Ece Ayhan kimdir?
Bahar'da altı yüz lira var, Rengin'de bin altı yüz lira var, Yankı'da bin dokuz yüz lira var. İkinci etap paralarınızı ikiye katlayacak rakamlarla birlikte başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Para tablomuzu görelim ikinci etap. iki yüz bin lira arası konu başlıkları: hapishane romanları, yeşil, hafıza, halk oyunları, Kemal ve de Kenar. En düşük kazanç Bahar, konu başlığı kaç lira?
Yeşil iki yüz lira lütfen.
Uzun, kalın, tatlı ve yeşilimsi bir biberle aynı adı taşıyan dans türüdür. Bahar.
Charleston nedir?
Devam Bahar.
Hapishane romanları iki yüz lira lütfen.
Görelim. Film uyarlamasında Kerem Alışık, Yavuz Bingöl ve Hülya Avşar'ın oynadığı Orhan Kemal eseridir. Bahar'a bakıyorum.
yetmiş ikinci Koğuş nedir?
Alkışlıyoruz Bahar'ı.
Halk oyunları dört yüz lira lütfen.
Artvin yöresine özgü Atatürk'ün de çok sevdiği ve oynadığı bir halk oyunudur. Kim basacak? Rengin.
Atabarı nedir?
Bravo Rengin.
Kemal iki yüz liralık soru lütfen.
Olgunlaşmak anlamındaki deyimdir. Bahar.
Aklı kemale ermek nedir?
Kemale ermek, bravo.
Halk oyunları iki yüz lira lütfen.
Karadeniz bölgesinde oynanan geleneksel halk oyunudur. Rengin.
Horon nedir?
Devam ediyoruz Rengin'le.
Hafıza iki yüz liralık soru lütfen.
Özgür Çocuk tiplemesiyle hafızalara kazınan İntikam dizisinde oynamış oyuncudur. Bahar.
Mert Fırat kimdir?
Değil, Özgür Çocuk.
Yiğit Özşener kimdir olacaktı?
Yiğit Özşener, evet, evet.
Buradan selamlarımızı yolluyoruz Yiğit'e. Evet.
Hapishane romanları dört yüz liralık soru lütfen.
Erdal Öz'ün Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan'la hapishanede tanışmasını ve yaşadıklarını anlattığı kitabıdır. Gülünün solduğu akşam nedir olacaktı? Buyurun efendim.
Yeşil kategorisinden dört yüz liralık soru lütfen.
Necip Bey bitti artık. İlk defa gözlerinde nefreti gördüm.
Berrak, yeşil, camsı ve değerli bir taşla Lale Devri'nde Hatice Aslan'ın oynadığı karakterin ortak adıdır. Neymiş Rengin?
Yeşim nedir?
Hayır. Bahar.
Zümrüt nedir?
Alkış, Zümrüt. Buyurun.
Kemal dört yüz lira lütfen.
Şey canım, mühim değil. Cilve yaptı sizin hizmetçi kız. Kapınızı süpürürken ıslattı beni.
Puh! Irz düşmanı alçak!
Kemal Sunal'ın çöpçü rolüyle yer aldığı, Şener Şen ve Ayşen Gruda'nın da oynadığı yetmiş yedi yapımı Zeki Ökten filmidir. Rengin.
Kapıcılar Kralı nedir?
Değil.
Değil mi?
Bahar.
Çöpçüler Kralı nedir?
Evet, doğrusu o. Alkışlayalım Bahar peki. Bunu Yankı da biliyordu ama e, başaramadı daha önce basmayı.
Evet.
Evet.
Kenar iki yüz lira lütfen.
Bir dik üçgende dik açının karşısında bulunan kenara denir. Bahar ne diyecek?
Hipotenüs nedir?
Bravo Bahar, devam ediyoruz seninle.
Kenar dört yüz lira lütfen.
Ya Tercan, saçmalamaya devam edeceksen şöyle çek sağa, ben ineyim ya.
Allah'ına güzel kız varmış. Ha? Yakışır kardeşime!
Kenar mahallede büyüyen çocukların hikayesini anlatan S S adlı dizinin çekimleri bu ilimizde yapılmıştır. Yankı.
Eskişehir nedir?
Bravo Yankı.
Hapishane romanları altı yüz lira lütfen.
Henry Carrier'in suçsuz yere mahkum olmuş birinin öyküsünü anlattığı, sinemaya da uyarlanmış ünlü kitabıdır. Dustin Hoffman, Steve McQueen oynadı filminde.
Ke- kelebek.
Kürek mahkum olmuyor.
Ya ee, kelebek tabii. Niye söylemiyorsun Yankı?
Ama onu söyledikten sonra aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Hapis, hapishane romanları sekiz yüz lira lütfen.
Devam edelim. Ba- evet. Kemal Tahir'in Anadolu hapishanelerinin kadın koğuşlarındaki hayatları anlattığı romanıdır. Sinemaya da uyarlanmıştır. Karılar Koğuşu son anda geldi aklınıza sevgili Bahar. Zaman geçti. Buyurun.
Hapishane romanları bin lira, bitirelim onu.
Dostoyevski'nin Sibirya'da dört yıl süren hapis hayatını anlattığı anı roman türündeki eserinin adıdır.
Ölüler Evinden Anılar nedir olacaktı?
Anılar. Evet.
Konu başlığı.
Yeşil kategorisi altı yüz lira lütfen.
Zaten biz yokmuşuz. Cesaret yokmuş, yiğitlik, mertlik yalanmış. Ölümüne arkadaşlık, dostluk filan palavraymış.
iki bin sekiz Yeşilçam Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü Şener Şen'e kazandıran bu filmde Kenan İmirzalıoğlu da oynamıştır. Neymiş Bahar?
Kabadayı nedir?
Bravo Bahar, devam ediyoruz.
Hafıza dört yüz lira lütfen.
Sebzelerde bulunmayan, hayvansal gıdalarda bulunan ve hafızanın güçlenmesinde etkili olan vitamindir. Rengin.
B on iki nedir?
Alkışlıyoruz Rengin'i. B on iki. Hadi bakalım.
Hafıza altı yüz liralık soru lütfen.
Ve de günün fırsatı. Rengin bin sekiz yüz liranız var. Yankı'nın iki bin üç yüzü, Bahar'ın iki bin altı yüz lirası var. Ne, ne olacak acaba?
Ne yapalım? <laughs> sekiz yüz lira olsun.
sekiz yüz lira olsun. Peki, başarılar.
Evet.
Görelim ipucumuzu. Baba filmindeki Don Vito Corleone rolüyle hafızalara kazınan Oscar ödüllü aktördür.
Al Pacino kimdir?
Hayır.
Marlon Brando kimdir?
Alkışlıyoruz, evet. Az kalsın gidiyordu.
Evet ya.
Ben olsam bin sekiz yüz lira derdim.
Aynen.
İçime böyle bir his geldi. Sanki güzel bir soru çıkacakmış gibi ama olmaz.
Bir dahaki sefere.
Sonra sorumluluk bana kalıyor. Devam ediyoruz. Evet.
Kemal kategorisinden altı yüz liralık soru lütfen.
O beğenmediğim Osmanlı tokatından çaktım iki tane. Kırdım mührü. Soktum kızları içeriye insaniyet namına. Var mı bir diyeceğin?
Oktay Kaynarca ve Naz Elmas'ın oynadığı Osmanlı'nın son zamanlarında yaşamış vatansever bir kabadayının öyküsünü anlattığı dizidir. Bahar.
Ustura Kemal nedir?
Alkışlıyoruz Bahar'ı. Ustura Kemal. Evet.
Halk oyunları altı yüz lira lütfen.
Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde genellikle davul ve zurna eşliğinde toplu olarak oynanan bir halk oyunudur. Neymiş bu halk oyunu Bahar?
Halay nedir?
Bravo.
Halk oyunları sekiz yüz lira lütfen.
Bursa yöresine ait müziksiz oynanan bir halk oyunudur. Rengin.
Kılıç kalkan oyunu nedir?
Bravo Rengin. Devam.
Halk oyunlarını bitirelim. Bin soru, bin liralık soru lütfen.
Elazığ yöresine ait elde mumlarla oynanan halk oyunudur. Var.
Çayda çıra nedir?
Evet, Çayda Çıra.
Kenar altı yüz lira lütfen.
Hadi düş yakamdan, gelme arkamdan, kenardan kenardan, dandirinden dirinden.
Sözlerine sahip Aşkın Nur Yengi şarkısıdır.
Ayıpsın. Nedir olacaktı? Bakalım para tablosuna. Yankı'da iki bin üç yüz lira var. Rengin üç bin dört yüz, Bahar dört bin sekiz yüz. En pahalıları kaldı. Buyurun.
Yeşil sekiz yüz lira lütfen.
National Geographic dergisine bin dokuz yüz seksen beşte kapak olan ve iki bin ikide izine rastlanan yeşil gözlü kızın fotoğrafının adıdır. Neredeyse o işte. Hangi ülkedeyse.
Afganlı kız.
Evet.
Bassaydınız Afgan kızı.
Bas, Afgan kız. Bastım.
Çünkü süre doldu da ondan. <laughs> Afgan kızı nedir olacaktı?
Aklıma sonradan geldi. Evet, Afgan kızı.
Evet Bahar.
Hafıza sekiz yüz lira lütfen.
Hafıza kaybı hastalığının tıptaki adıdır. Amnezi
Amnezi.
Amnezi.
nedir olacaktı?
Aklıma geldi ama söylemedim.
Bahar'la devam ediyoruz.
Kemal kategorisi sekiz yüz lira lütfen.
Selçuk abi iyi akşamlar. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum ve sorumu soruyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırdığım, Dolunay Soysert ve Özge Özpirinçci ile beraber rol aldığım Zülfü Livaneli yönetimindeki filmdir.
Rengin.
Veda nedir?
Alkışlıyoruz Rengin'i. Veda.
Evet.
Sevgili Sinan Tuzcu'ya teşekkür ediyoruz sorusu için. Buradan sevgiler, selamlar Sinancığım.
Hafıza kategorisinden bin liralık soru lütfen.
Matt Damon'ın hafızasını kaybeden birini canlandırdığı iki bin iki yapımı aksiyon filmidir. Geçmişi olmayan adam nedir hmm. olacaktı? Rengin?
Kenar kategorisinden sekiz yüz liralık soru lütfen.
<laughs> Ya vallahi günün fırsatı çıkınca tedirgin oluyorsunuz. Onu hissediyorum.
Evet.
Bence en güzel şey bu.
E, yani evet. Ama bin liralık riske edeyim.
dört bin iki yüz lira paranız var. bin lira risk ediyorsunuz. Hadi başarılar derim.
bin lira.
Kökeni siyahi insanların yaşadığı Amerika'nın kenar mahallelerine dayanan bu müzik türünün ülkemizdeki temsilcilerinden biri Ceza'dır. Zenciler böyle hareketler, şapkalar falan konuşarak.
Rap.
Rap.
Rap. Evet.
Heyecandan gelmedi. Üç tane binlik soru var Rengin.
Biliyordum.
Hadi bakalım devam.
Yeşil kategorisinden bin liralık soru lütfen.
İngiltere'deki futbol holiganlığını konu alan Elijah Wood'un başrolünde oynadığı iki bin beş yapımı filmdir. Kim bilecek? Yankı ne diyecek?
Green Street Hooligans nedir?
Evet, alkışlıyoruz.
Yeşil Sokak Holiganları, Green Street Hooligans.
Yeşil, evet.
Evet.
Kemal kategorisi bin lira lütfen.
Kemal bin lira. Dört cilt halinde yayımlanan Yaşar Kemal'in ilk romanıdır. Kim basacak önce? Yankı.
İnce Mehmet nedir?
Bravo Yankı'ya. Evet, devam ediyoruz. Kenar bin lira.
Kenar kategorisi.
Son ipucu ikinci etap.
Merhabalar Selçuk Bey, ben Pakize Aydemir. Yarışmacılarınıza başarılar diliyorum. Benim sorum şöyle: kumaş kenarlarını zikzaklı bir şekilde kesen ve çapraz dikiş yapılmasını gerektirmeyen araçtır.
Evet. Bahar.
Overlock nedir?
Hayır. Bir şey makası, onu söyleyeyim. Sürfile makası biliyor muydunuz?
Sürfile. Yok, ben bilmiyordum.
Sür, biliyor muydunuz? Siz zengin.
Duymuştum. Evet.
Duymuştu.
Hı hı, duymuştum ama bir anda aklıma gelmedi.
Sürfile makası nedir olacaktı? Ee, sevgili Pakize Aydemir, sorunuz için teşekkürler. İşlerinizde başarılar dileriz efendim. Sağ olun. Bitti. Finale geldik. Finale nasıl geldik? Renginde üç bin iki yüz lira var. Bahar'da üç bin sekiz yüz lira var. Yankı'da dört bin üç yüz lira var. Paranızı risk edin lütfen. İyi değerlendirin. Başarılar diliyorum. Final konu başlığımızı görelim hemen. Bugünkü final konu başlığımız sayı. Başarılar diliyorum hepinize.
Teşekkürler.
Ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz, sevgili konuklarımız BüyükRisk final bölümüyle devam ediyor. Sağ olun, teşekkürler. Evet, final konu başlığımız neymiş? Hatırlayalım tekrar. Sayı. İpucunu verdikten sonra otuz saniye süreniz olduğunu biliyorsunuz. Hazır mısınız?
Hazırız.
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 İpucumuz lütfen. Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne kadar kurulmuş hükümetlerin sayısıdır. otuz saniyeniz başladı. Süremiz burada sona eriyor. Final konu başlığımız sayı. İpucumuz da Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne kadar kurulmuş hükümetlerin sayısıdır. Bakalım yarışmacılarımız ne yanıt vermiş. Sevgili Bahar üç bin sekiz yüz lirayla geldi finale. bin beş yüz lirasını risk etmiş. on üç nedir demiş. iki bin üç yüz lirası kalıyor. Yanlış çünkü. Evet, dört bin üç yüz lirayla Yankı geldi. yüz lirasını risk etmiş. Bugün ikinci kez yarışıyor. Yankı da on üç nedir demiş.
Yankı bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmadı mı Cumhuriyetimiz?
Evet. <chuckles>
<laughs> dört bin iki yüz lirası kalıyor. Rengin üç bin iki yüz lirayla geldi finale. Tam üç bin iki yüz lirasını risk etmiş. elli altı nedir demiş. altmış bir deseydi olacaktı. altmış bir tane hükümet kuruldu bugünkü dahil Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yankı alıyor bugün tekrar. Evet Yankı, kutluyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ama önce bunu söyleyeceğim. Niye on üç yaz?
Evet. Hiç bilmiyorum. <chuckles> Neden yazdığımı bilmiyorum yani. <chuckles> Aslında kötü bir tahmindi aslında, evet.
Yani ben bunu heyecana veriyorum çünkü kötü bir tahmin. Hani Cumhuriyet'in kurulması ve iki bin on dört yılına gelinmesi, yüzüncü yıla kaç yıl kaldı?
Kötü bir tahmin, evet. Evet. Evet, evet.
Onun için bunu sana özellikle soruyorum.
Evet, çok kötü bir tahmin.
Niye yazdın diye.
Özür diliyorum herkesten.
<laughs> Hayır, hayır.
<chuckles>
Bu bir yarışma, bu bir yarışma heyecanı. Sadece bunun sohbetini yapıyoruz. Bugün de kazandın.
Evet.
Üç tane kaldı.
Evet. Umarım şansım da yanımda olur.
Üçünü de alırsın inşallah.
Devamını getirmek istiyorum tabii ki de.
Tamam. Başarılar diliyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar beraberiz bundan sonraki bölümde.
Sağ olun.
Alkış Yankı'ya. Evet. Sevgili Rengin, sevgili Bahar, teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok güzel yarıştınız.
Evet, teşekkür ederiz.
Ee, size yaşamda başarılar diliyorum. Bir anı olarak kitabımız var.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir BüyükRisk daha burada sona eriyor. Yarın tekrar birlikte olmak umuduyla hoşça kalın diyorum hepinize. İyi akşamlar. Riskler sizi çok mutlu kılsın. Güzel kapılar açsın. Hoşça kalın.